Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 6. sınıf konular içerisinde yer alan konulardan kesirlerle problemler konusunda bir tane test çözeceğiz. Test 21'i çözeceğiz. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz, Ali ve ailesi doğum günü için alınan pastanın bir kısmını yemişlerdir. Geriye pastanın 8'de 3'ü kalmıştır. Kalan pastayı Ali okuldaki 6 arkadaşına eşit olarak paylaştırmıştır. Buna göre Ali'nin her bir arkadaşına düşen pasta miktarı tüm pastanın kaçta kaçına eşittir demiş. Şimdi arkadaşlar 8'de 3'ünü ne yapmış? Doğum günü için alan pastanın bir kısmını yemiş. Geriye pastanın 8'de 3'ü kalmıştır diyor. Kalan pastayı Ali okulda 6 arkadaşına eşit olarak paylaştırıyor. Yani 8'de 3'ünü arkadaşlar ne yapıyor? 6 arkadaşına paylaştırıyor. Bakın burada kalan pastayı demiş. 8'de 3 çarpı ne yaparız? Bunun paydasına 1 yazarız. Ters çevirip çarparız arkadaşlar. Buradan ne yapar? 3 bölü 6 kere 8 48 yapar. Her ikisini 3 ile sadeleştirelim arkadaşlar. Ne yapar? 1 bölü 48'i 3'e bölersek 16 yapar. Doğru cevabımız A şıkkı. İkinci sorumuz, Veli öğretmen elindeki gofretlerin 3'te 2'sinin 7'de 3'ünü sınavda başarılı olan öğrencilere dağıtacaktır. Buna göre Veli öğretmen elindeki gofretlerin kaçta kaçını dağıtmıştır? Şimdi arkadaşlar kesrin kesrinde çarpma işlemi yapılır. 2 bölü 3 çarpı 3 bölü 7. 3'leri sadeleştiririz arkadaşlar. Bu bir çarpma işlemi. Yukarıda 2, aşağıda 7 kalır. Doğru cevabımız C şıkkı. Üçüncü sorumuz, bir pizzanın 1 bölü 3'ünü Şakir, 1 bölü 4'ünü Hamdi yemiştir. İkisi birlikte pastanın kaçta kaçını yemiştir diyor. Şimdi arkadaşlar bu soruda şimdi 1 bölü 3 ile 1 bölü 4'ünü dediği için 1 bölü 3 ile 1 bölü 4'ü topladım ben. Payda eşitliyorum. Bunu 4 ile bunu 3 ile çarptık. Ne yapar? 4 bölü 12 artı 3 bölü 12 4 3 daha 7 bölü 12. Şimdi şıklara baktığımızda 7 bölü 12 yok arkadaşlar. Bence hani hata yapılmış olabilir. Şurası 12 olabilir. Onun için cevabına B diyorum ama 7 bölü 2'ye cevap dedim. Ama biz kaç bulduk? 7 bölü 12 bulduk.
Dördüncü sorumuz, bir kumaşın 5'te 2'si 16 metredir. Bu kumaşın 4'te 3'ü kaç metredir demiş arkadaşlar. Şimdi kumaşın 5'te 2'si 16 ise 16'yı ne yapıyoruz? 2 bölü 5'e bölüyoruz. Birinci sayı aynen kalır. İkincisini ters çevirip çarparız. 2 ile arkadaşlar 16'yı sadeleştirirsem 8. 8 kere 5 40 yapar. Evet, 40. 40'ın 3 bölü 4'ü ya da 4'te 3'ü nedir arkadaşlar? 40 ile 3 bölü 4'ü çarparız. Burada 40 ile 4 sadeleşirse 10 kalır. 10 ile 3'ü çarparsak 30 yapar. Sorumuzun cevabı A şıkkı. Beşinci sorumuz, kenar uzunlukları 2 tam 1 bölü 2 cm ve 3 tam 3 bölü 5 cm olan dikdörtgenin alanı kaç santimetredir? Dikdörtgenin alanı kısa kenarı ile uzun kenarının çarpımıdır. Tabi bunları önce bileşik kesre çevirmemiz gerekiyor. 2 kere 2 4, 1 daha 5 bölü 2 çarpı 3 kere 5 15, 3 daha 18 bölü 5. Buradan 5'ler sadeleşir. 18'i 2'ye bölersem 9 çıkar. Sorumuzun cevabı D şıkkı. Altıncı sorumuz, 65 bölü 48 kilometrelik yolun 1 saatte 13 bölü 12 kilometresini yürüyen Ahmet bu yolun tamamını kaç saatte yürür demiş. Şimdi arkadaşlar bunu 1 saatte yürüdüğü yola bölersem toplam kaç saat gittiğini bulurum. Yani burada ne yapmam gerekiyor? Bölme işlemi yapmam gerekiyor. 65 bölü 48 bölü 13 bölü 12. 65 bölü 48'i aynen yazarım. 12 bölü 13'ü ters çevirip çarparım. Yani 12 bölü 13 şeklinde yazarım. 12 ile 48'i sadeleştirirsem 4. 13 ile 65'i sadeleştirirsem 5. Sorumun cevabı 5 bölü 4. 5'in içerisinde 4 kaç defa? 1 defa. 1 tam 1 bölü 4 yapar. Doğru cevabımız C şıkkı. Yedinci sorumuz, Alican parasının 13 bölü 25'ini pazartesi günü harcamıştır. Kalan parasını salı, çarşamba, perşembe ve cuma gününe eşit miktarda düşecek şekilde paylaştırmıştır. Buna göre diyor Alican'ın cuma günü için ayırdığı para tüm parasının kaçta kaçıdır? Şimdi arkadaşlar 25'te 13'ünü harcadıysa geriye 25'te 12 kalır. Çünkü 25'te 25'tir. Kalan pastasını 1, 2, 3, 4 güne paylaştırdıysa ne demem gerekiyor? Bölü 4. 4'ün paydası 1'dir arkadaşlar. 12 bölü 25 çarpı 1 bölü 4. Buradan 4 ile 12'yi sadeleştirirsem 3, 3 bölü 25 yapar. Doğru cevabımız B şıkkı.
8. sorumuz Ayşe Hanım oğlu Mehmet'e şekildeki gibi eş karelere ayrılmış sayfalardan oluşan resim defteri almıştır. Mehmet sayfalardan birini şekildeki gibi boyamıştır. Buna göre diyor sayfalar üzerindeki kırmızı renge boyanan kısmın sarı renge boyanan kısma bölümünü veren ifade aşağıdakilerden hangisidir demiş. Kırmızı renk arkadaşlar burada 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5. Toplam 20 tane kutu var. 20 tane de arkadaşlar 4 tanesi kırmızı. Yine 20 tane kutu var. 3 tanesi sarı. Bize diyor ki kırmızı renge boyanan kısmı sarı renge boyanan kısma bölümü. Yani 20'de 4 bölü 20'de 3. Sorumuzun cevabı D şıkkı diyoruz. Evet, 9. sorumuz Ayşe yapacağı bir tepsi kurabiye için 5 bölü 2 kilogram unun 1 bölü 5'ini kullanmaktadır. Buna göre Ayşe elindeki un ile kaç tepsi kurabiye yapar? Şimdi bu soruda arkadaşlar önce 5 bölü 2'nin 1 bölü 5'ini buluruz. Yani ne kadar un harcadığımızı buluruz. 5'leri sadeleştirirsem ne olur? 1 bölü 2 kilogram un harcar. Şimdi 1 bölü 2 kilogram unu arkadaşlar, yani yarım kilo un harcıyormuş. Şimdi 5 bölü 2'den kaç tane 1 bölü 2 olduğunu bulmamız gerekiyor. Bu da nedir arkadaşlar? 5 bölü 2 çarpı 2 bölü 1. İkileri sadeleştirirsek 5 bölü 1'den 5 yapar. Ya da şöyle düşünün. 5'i 2'ye bölersem ne yapar arkadaşlar? 2,5 yapar. 2,5'un içerisinde yarım kilo yani 0,5'ten kaç tane vardır? 5 tane vardır diyebiliriz. 10. sorumuz. Aşağıdaki tabloda 2 artı 1 dairenin oda alanları verilmiştir. Dairenin toplam alanı yaklaşık olarak kaç metrekaredir demiş. Şimdi arkadaşlar burada ne yapmamız gerekiyor? Şöyle düşünebiliriz. Önce tamları bir toplayabilirsiniz. Şöyle 9, 4 tane yapar 13, 2 tane yapar 15. Sonra burada ne var? 14 var. 25, 10 daha ne var? 35 var. Topluyoruz. 5, 5 daha 14, elde var 1, 3, 4, 5, bir de elde 6. Şimdi 64 tamlardan geliyor arkadaşlar. Onun dışında 8 bölü 28 arkadaşlar çeyreğe yakındır. Yani 4'te 1'dir diyebiliriz. 25'te 13 nedir? Yarımdır. 8'de 3 nedir? Yarıma yakındır. 6 bölü 7 nedir? 1 tama yakındır. Bu da yine neye yakındır? Yarıma yakındır. Bu da çeyreğe yakındır.
Şimdi buradan bir tamımız var. Bunu da ekleyelim buraya. Sonra 2 tane yarım ne yapar arkadaşlar? Bir tam yapar. Sonra burada bakın ne kaldı? 2 tane çeyrek kaldı. 2 çeyreği toplarsam yarım yapar. Bir yarımı daha eklersem bir tam yapar. Topladığım zaman 64, 65, 66, 67 tam yapar. Yaklaşık olarak 67'dir diyebiliriz. Evet, 11. sorumuz. Ziyaretine gelecek arkadaşlarına kek yapmak isteyen Kıvanç'ın internetten bulduğu kek tarifinin malzemeleri aşağıdaki gibidir. Kıvanç tarife göre keki yapmak için yaklaşık olarak kaç su bardağı malzeme ihtiyacı vardır demiş. Deminki soru gibi arkadaşlar yine tamları düşünüyorum. 3, 4, 5 tam var. 5'in üstüne ekleyeceğiz. Zaten hepsi de 5'ten büyük arkadaşlar. Şimdi 8 bölü 15 nedir? Yarımdır. Yarım bardak. Bu mesela nedir? Bir bardağa yakın. Bu da bir bardağa yakın. Şimdi 1 bölü 8 arkadaşlar çeyrekten az. Yani çeyrek olsa 1 bölü 4 olur. Çeyrekten daha az. Şimdi şöyle diyebiliriz. Bir bardak, bir bardak daha buraya ne oldu? 2 bardak daha eklendi. Şimdi bu yarımla şu çeyrekten az da neye yakındır? Bir tama yakındır. Yani ikisini topladığım zaman yarımdan fazla olduğu için bir tam kabul etmem gerekir. Onun için bunları toplarsam 5, 2 daha 7, bir daha ne yapar? 8 yapar. Doğru cevabımız C şıkkı. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 6. sınıf konular içerisinde yer alan konulardan kesirlerle problemlerden test 21'i çözdük. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.